İlk şehir efsanemiz Hanako-san. Bu İkinci Dünya Savaşı döneminde hayatını kaybeden kırmızı etekli ve küt saçlı bir kızın hikayesi. Derler ki bir ilkokul tuvaletinin üçüncü bölmesinin kapısının önüne gidip kapıyı üç kez tıklattığınızda ve hemen ardından Hanako-san burada mısın diye sorduğunuzda eğer ki içeriden evet, evet buradayım diye bir ses gelirse oradan kaçın. Ha eğer kaçmayıp da çok affedersiniz mal gibi içeri girerseniz Hanako-san sizi içeri çeker ve o tuvaletin üçüncü bölmesinde sizi boğarak öldürür. Manyak mısın arkadaşım? Hı? Kafayı mı yedin? Bir, neden kapının önüne gidiyorsun da öyle üç kere kapıyı tıklatıyorsun? Hadi tıklattın, dolu mu boş mu anlayabilmen için. Neden Hanako-san orada mısın diye soruyorsun? İki, manyağın birisi içeriden evet buradayım diye cevap veriyor ve sen korkmuyorsun. Korkmuyorsun. Üç, manyak gibi kapıyı açıyorsun ve içeriye giriyorsun arkadaşım, sen kafayı mı yedin acaba? Hı? Yani resmen diyorsun ki gel beni öldür. Ben diyorsun kafayı yemişim, ölmek istiyorum. Hatta belki intihar etmek istiyorum, beceremiyorum. Benim yapamadığımı gel sen yap. Arkadaşım arkana bakmadan dönüp kaç git. Kafayı yemiş ya.